Fakat İsrail'e, bir saniye efendim. İsrail'e büyükelçi atamadık. Atasaydık yayınlardık. Atadığımız zaman olur. Peki şunu sormak istiyorum Sayın Erozan. Bütçeyi iktisatlı kullanın, yılın ikinci yarısında biz alacağız dediniz. Hayrola? Ne oluyor? Sizde mi Biden'dan umut bekliyorsunuz yoksa? Ülkede seçim yok. Seçim olsa da iktidarın size verilmeyeceğini biliyorsunuz. Yoksa darbe beklentiniz mi var? Nereden devralacaksınız? Kimden devralacaksınız? Neye göre devralacaksınız? Yani bunu samimi soruyorum. Ne demek ikinci yarısında ben devralacağım, sizden devralacağım? Ha, gelip bakanlığımızda bizimle çalışmak istiyorsanız, yardım etmek istiyorsanız kapımız açık. Biz de geliriz partinize, sizinle her türlü dış politikada beraber çalışırız. Feleknas Uca'ya bir soru sormak istiyorum. Siz Sincar'da Yezidilerin şimdi çektiğini, ne çektiğini biliyor musunuz? Yezidi kardeşlerimiz önce DAEŞ'ten çekti, doğru. Keldaniler de çekti, Aramiler de çekti. Fakat siz Nobel ödüllü ve DAEŞ kurbanı Naira Murad'ı dinlediniz mi? Naira Murad bana ve herkese şunu söyledi. DAEŞ gitti, PKK geldi. Şimdi PKK Yezidilere zulmediyor. Bana da dedi ki sayın milletvekili ne olur operasyonlarınızı durdurun. Çünkü PKK bizim çocuklarımızı Sincar Dağı'na götürüyor. Siz uçaklarınızı gönderince kendileri saklanıyor, bizim çocuklarımızı öne atıyor, ölen bizim çocuklarımız dedi. Naira Murat'a sorun. Bana inanmıyorsanız Naira Murat'a sorun. Siz bir Yezidi olarak bunu sorgulayabiliyor musunuz? Neden sorgulayabiliyor? Aramilerin Suriye'de çektiği zulme duyarsız mı kalıyorsunuz? Siz Almanya'da büyümüşsünüz, orada parlamenterlik de yaptınız. Dünya Aramiler Kongresi Başkanı'na, Johnny Messo'ya ve diğerlerine sorun lütfen. PKK'nın Kürtlere, Yezidilere, aynı şekilde Keldanilere, aynı şekilde Aramilere ve oradaki mazlumlara nasıl zulmettiğini onlardan bir dinleyin lütfen. Okulları nasıl kapattığını dinleyin onlardan. Rica ediyorum sizden. DAEŞ de teröristtir, alçak bir terör örgütüdür. PKK da alçak bir terör örgütüdür. Ama siz bunun ikisini de söylerseniz benim size saygı duyarım. Ve son olarak yine mensubumuz Ünal Çeviköz'e öncelikle bütçemiz yetersiz dedi. Verdiği destek için Ahmet Erozan'a özür dilerim. Çok teşekkür ediyorum. Siz de müsteşar yardımcılığı yaptınız. Hiçbir zaman ödenek sıkıntımız olmadı. Ne zaman Maliye Bakanlığımızdan ödenek istediysek ilave, siz de İMAT'tan sorumluydunuz, hepsi geldi. Dolayısıyla Güçlü olmak zorundayız ve kendi hikayemizi yazmak zorundayız. Bu bilinçle nasıl bir dış politika yürütüyoruz? Her şeyden önce Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin getirdiği dinamizmle saha ile masayı uyum içinde kullanmayı öğrendik. Diplomasi bizim her zaman önceliğimizdir. Sorunları müzakereyle ve kazan kazan ilkesi çerçevesinde çözme arzumuz her zaman vardır. Ancak diplomasinin yetersiz kaldığı yerde sahada boy, mevcudiyet göstererek tekrar diplomasiyi ve barışçıl çözümü zorluyoruz. Yani burada Sayın Hişyar Özsoy'un söylediği gibi masada kalabilmek için sahada mevcudiyet göstermiyoruz. Masanın çalışmadığı yerde sahada da gücümüzü göstererek tekrar herkesin masaya dönmesini sağlıyoruz. Ve buna da mecburuz. Aksi halde sorunlar daha da büyür, bizim de çözemeyeceğimiz noktalara gelir. Örnekler vermek istiyorum. Suriye'de sınırlarımızın hemen ötesinde bir terör devleti kurulmasın diye müzakere ve diyaloğu çok zorladık. Ama gördük ki müzakereden ve diyalogtan anlamayanlar var. O zaman ne yaptık? Sahaya indik ve teröristleri sınırımızın öbür tarafından temizledik. Kendi göbeğimizi kendimiz kestik. Keza Libya'da başından bu yana siyasi çözümden yana rol üstlendik. Ve Sehrat Anlaşması'na bizzat katıldım. İstanbul'da, Moskova'da, Berlin'de ve diğer platformlarda siyasi çözüm için çaba sarf ettik. Fakat Libya'da istikrarı istemeyenler ve diyalogtan anlamayanlar savaşı devam ettirmek istedi. İşte o zaman da Yüce Meclisimizin verdiği yetkiyle sahaya indik ve tekrar herkesi siyasi çözüm masasına geri getirdik. Bu Türkiye'nin sayesinde oldu. Ve bu sayede kardeş kanının dökülmesini de engellemiş olduk Libya'da. Doğu Akdeniz'de başından beri diyalog ve hakça paylaşımı savunduk. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve biz herkes kazansın dedik. Karşılığında hep tek taraflı politikaları gördük ve yine sahada bayrak gösterdik. Diyalog ve hakça paylaşım çağrımızı sahadaki attığımız adımlarla destekledik. Ülkemizin ve Kıbrıs Türk'ünün hakkını sonuna kadar korumaya devam edeceğiz. Şimdi burada Sayın Engin Altay Grup Başkan Vekilimiz de Kıbrıs'ta 1974 ruhundan bahsetti. Biz tüm bu adımları atarken komisyonda da söylediğim gibi samimiyetle söylüyorum. Biz 1974 ruhuyla hareket ediyoruz. Biz rahmetli Ecevit'in ruhuyla, biz rahmetli Necmettin Erbakan'ın ruhuyla, biz rahmetli Alparslan Türkeş'in ruhuyla hareket ediyoruz ve o ruhu yaşatıyoruz.
Ama maalesef üzülerek söylüyorum ki kapalı Maraş'ı açmamızı bile sizin mensuplarınız sorguladılar. Bizi suçladılar. Yok, hayır, hepsini elbette envanter çalışması yapıyoruz. Uluslararası hukuka uygun bir şekilde olması gerekiyor. BM kararlarına uygun bir şekilde olması gerekiyor. Orada herkesin mülkiyeti var. Mülkiyet haklarına saygılı bir şekilde yapmamız lazım. Her şeyin bir zamanı var ama en azından ilk attığımız adım konusunda da sizlerden doğrusu destek beklerdik. Aynı şekilde Yukarı Karabağ'da sevgili milletvekilleri 30 yıldır diplomasi ve müzakere dedik. Olmayınca bu sefer Can Azerbaycan sahaya indi. Ve hakkı olanı, meşru olanı aldı Can Azerbaycan. Aksi takdirde kim bilir daha nice 30 yıllar beklemek zorunda kalacaktı. Ve şimdi bölgesel barışın temellerini hep birlikte atıyoruz. Burada da Sayın Ünal Çeviköz'ün bazı söylemleri oldu. Onlara da cevap vermek durumundayım. Azerbaycan'a öncelikle ta başında verdiğimiz desteği maalesef sorguladınız. Hem de Ermenistan'ın diliyle hem de Türkiye'yi burada eleştirenlerin diliyle sorguladınız. Bunu hiç yakıştıramadık. Hele hele bir eski mensubumuza samimi söylüyorum, yakıştıramadık. Yok işte Suriye'den onu götürüyor, yok bunu götürüyor. Burada biz her zaman Can Azerbaycan'ın yanında tüm imkanlarımızla olmak durumundaydık ve olduk. Azerbaycan'ın da zaten kendi topraklarını alacak gücü vardı.